Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Emekli olan vatandaşların en çok beklediği yasa olan intibak yasasında yeni gelişmeler meydana geldiği ifade edildi. 2000 yılı ve sonrasında emekli olanlara yeni intibak zamlarıyla intibak yasasında gelişmelerle yeni zamlar gelebileceği ifade edildi. İntibak meclisten yasa çıktığı sürece yapılabilecek. Eğer beklentiler hayata geçerse 5 milyon emekliye 350 lira ila 700 lira arasında zam geleceği ifade ediliyor. Yapılan açıklamalara göre milyonlarca emeklinin gözü intibak zammında olduğu ifade edilirken 2000 yılı ve sonrasında emekli olanlara intibak için başlatılan yargı süreci istenilen gibi gitmese de beklentiler devam ederken çok değişik gelişmeler meydana geldiği ifade edildi. A Haber'de yer alan habere göre Türkiye Emekliler Derneği emeklilerin en önemli gündem maddesinin intibak olduğunu belirtirken bu konuda düzenleme yapılacağı konusunda umutlu olduğunu ifade ederken derneğin genel sekreteri Gazi Aykırı emeklinin intibak meselesini ilk gündeme getiren, bununla yetinmeyip davalar açan yegane kuruluş TÜYED'dir dedi. 2000 öncesi emekli olanların intibak meselesini nasıl çözüme kavuşturduysak 2000 sonrası emeklilerimize de intibak hakkını kazandırmak için de çalışıyoruz. İnşallah en yakın zamanda bu yasa çıkacak. Yani düzenleme ile birlikte her emekliye de paralar farklı yansıyacak ama 2 milyon SSK'lı 5 milyon emekli bundan yararlanmış olacaktır ifadelerini vermiş durumda. Yaptığı açıklamada fiyat olaraktan 350 lira ila 700 lira arasında.